Bugün 9 Mayıs 2023 Milli Otomobilimiz Togg Boyabat'a geliyor. Vatandaşlarımız da heyecanla bekliyor. Görüldüğü üzere vatandaşlar
Biz değerli vatandaşlarımızla birlikte olacaktır.
Tekrardan.
Bir saniye, bir fotoğraf alalım. Evet, milli arabamız Togg Boyabat ilçesine giriş yaptı. Vatandaşların yoğun bir ilgisi var.
Haydi, devam et. Devam, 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 devam.
Biraz daha kenardan.
Devam, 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 devam. Koçum kenardan, canım. Biraz kenardan. Meydana çekecekler zaten. Gençler meydana geçin, meydana.
Milli otomobilimiz Togg Boyabat'a geldi. Büyük bir izdiham da var. Yani yollara sığmadı insanlar. Açıklama yapar mısınız?
Tabii ki öncelikle bir kere bugün burada bu büyük heyecanla karşılayan bütün Boyabatlı hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Pazar yokuşundan dört yola kadar inanın böyle adım adım ilerleyebildik. Bu aslında bir arabaya olan heyecandan, bir arabaya olan ilgiden ziyade Türkiye'nin artık kendi ayakları üzerinde durabildiğine, Türkiye'nin küllerinden doğduğuna olan heyecanın, coşkunun, motivasyonun bir göstergesi. Türkiye artık yapabilir diyor milletimiz. Türkiye'nin yapabileceğine, başarabileceğine, Türkiye'nin güçlü ve büyük Türkiye olabileceğine, Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi olabileceğine milletimiz inanıyor. Togg da bunun göstergelerinden bir tanesi. Sabah Sinop'taydık, sonra Gerze'ye, arkasından Erfelek'e gittik. Şimdi Boyabat'tayız. Her yerde aynı heyecanı görüyoruz. Bize bu gurur yaşattığı için Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a milletimiz adına şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah TOGG'a olan bu ilgi 14 Mayıs akşamı büyük Türkiye olan ilginin göstergesi olacak. Güçlü Türkiye olan ilginin göstergesi olacak. 14 Mayıs akşamı da bu meydanda inşallah Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanlığını hep beraber kutlayacağız.
Türkiye yüzyılında Recep Tayyip Erdoğan Sinop mutluluğunu yaşadık hep birlikte. Birileri çıktı kartondan araba dediler. Birileri motoru yok dediler. Ama bugün Sinop merkezden başlayarak Küçük Sanayi Sitesi'ne, Gerze ilçemize, Erfelek ilçemize, şimdi Boyabat ilçemizdeyiz ve buradan Durağan ve inşallah Saraydüzü ilçemizle birlikte Togg yolculuğunu Sinop'ta tamamlayacağız. İnşallah 14 Mayıs'ta da Boyabat'ımızdan Cumhurbaşkanımıza çok güçlü bir destek gelecek. Boyabat, her şeyi hak ediyorsunuz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sözü Sayın Milletvekilime bırakıyorum.
Çok değerli Boyabatlı hemşehrilerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle pazar yokuşundan itibaren, Boyabat'a girdiğimiz ilk andan itibaren adeta yolumuzu önümüzü kesen bir sevgi seli oldunuz. Her birinize ayrı ayrı gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bugün sadece Türkiye'nin ürettiği yerli ve milli otomobilimiz TOGG'a gösterdiğiniz bu ilgi, şu meydandaki bu kalabalık, Cumhurbaşkanı adayı olarak meydana çıkmış Kılıçdaroğlu'nun şurada topladığı kalabalığın 3 misli 4 misli. Allah hepinizden razı olsun. Biz bu meydanda Sayın Süleyman Soylu Bakanımızla da miting yapmıştık. Yine bu alanı 10 binin üzerinde Boyabatlı hemşehrim doldurmuştu. Cumhurbaşkanımıza da bu meydandan telefonla bağlanmıştık. Ve Cumhurbaşkanımız Boyabatlılara, Boyabatlılar da Cumhurbaşkanımıza selamlarını iletmişti. Şimdi biraz önce il başkanımız Uğur Bey'in söylediği gibi Türkiye yüzyılının, gelecek yüzyılın, Türkiye'nin yüzyılı olacak gelecek yüzyılın en önemli göstergelerinden birisini Boyabat'ımıza sizlere getirdik. TOGG'la Boyabat'ımıza geldik. Bugün Sinop'taydık. Arkasından Gerze'de, arkasından Erfelek'te, şimdi de Boyabat'ımızda gerçekten milletimiz büyük bir heyecanla, büyük bir gururla, büyük bir motivasyonla TOGG'un yollarını kesti, güller attı. Aslında sizin bu heyecan ve motivasyonunuz sadece bir arabaya değil, o arabanın temsil ettiği büyük Türkiye idealine, o arabanın temsil ettiği biz artık dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi olma yolunda adım adım ilerliyoruz şuuruna olan ilgidir. Sizin bugün TOGG'a gösterdiğiniz ilgi, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük işler başaran Türkiye'ye olan ilgidir. İHA'larıyla, SİHA'larıyla, TCG Anadolu'suyla, Atak helikopteriyle, Altay tankıyla artık savunma sanayinde %20 yerlilikten %80 yerliliğe ulaşmış olan büyük Türkiye ideali olan bağlılığınızın motivasyonu ve göstergesidir. Ezan başladı. Bizi bağırma başlıyor. Her birinizle ayrı ayrı gurur duyduğumu söylüyorum ve sizlere Allah'a emanet ediyorum.